Evet, bugün arkadaşlarımızla birlikte e, Ünye'de yıllardır hakikaten çok ciddi bir görev üstlenmiş olan e, toplu taşıma organizasyonlarımızın, hatta ben amiral gemisi diyeceğim Yeşil Hat Dolmuş hattımızın çok kıymetli başkan ve yöneticileriyle beraberiz. Teşkilat olarak arkadaşlarımızla birlikte kendilerini ziyaret ediyoruz. Bu ziyaretteki temel amacımız malumunuz olduğu üzere Ünye bir Yunus Emre kenti, bir Yunus Emre şehri. Bununla birlikte Yunus Emre'nin Ünye ile özdeşleşmesi adına Ünye'deki çeşitli yapılara ve kurumlara Yunus Emre adı verilmeye başlandı. Bununla ilgili olarak da Yeşil Hattımızın çok kıymetli sahipleri, mensupları bir araya gelmişler. Bu vesileyle de bu zamana kadar Yeşil Hat olarak bilmiş olduğumuz sahilde özellikle görev yapmış olan Ünye'nin çok ciddi anlamda yükünü çekmiş olan bu kurum Şeyh Yunus Emre Yeşil Hattı olarak isim değişikliğine gittiler. Ben duyarlılıktan dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Hakikaten Ünye açısından çok önemli bir kazançtır. Anadolu erenleri içerisinde Yunus Emre'nin varlığının ne kadar önemli olduğunu, ne kadar çok ciddi yer tuttuğunu hepimiz biliyoruz. Buradaki temel amacımızın da aynı şekilde Yunus Emre'yi bilen, Yunus Emre'yi anan, Yunus Emre'yi anlayan, Yunus Emre'nin yaşam felsefesinden, dünya görüşünden, hayat anlayışından gelecek kuşaklara bir şeyler katmak olduğunu özellikle ifade etmek isterim. Çünkü Yunus Emre vermiş olduğu mesajlarla sadece ülkeler değil, dünyaya da aynı şekilde bunları iletmenin gayreti içerisinde olmuştur. Bu duygu ve düşüncelerle ben Sayın Başkanımıza ve bu toplu taşımamızın çok kıymetli sahiplerine bu hassasiyetlerinden dolayı, desteklerinden dolayı hasreten ilçe teşkilatımız adına çok teşekkür ediyorum. Ee, bu duygu ve düşüncelerle de Ünyeli hemşehrilerimize sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz.
iki bin yirmi bir yılının Cumhurbaşkanımız tarafından Yunus Emre yılı ilan edilmesiyle ve Yunus Emre Derneği'nin bize adınızı bu yıl sebebiyle Yunus Emre, Şeyh Yunus Emre olarak değiştirir misiniz teklifini geldiğinde biz çok memnun olduk. Bu Yunus Emre dünyanın bir değeri, dünyanın bir değeri. Ee, ve bunun altında bizim de, bu taşın altında bizim de elimizin olması memnun etti bizi. Olumlu karşılık verdik üyelerimizin tabii izniyle ve adımızı Şeyh Yunus Emre Yeşilhat olarak değiştirdik ve Yunus Emre'nin olduğu mevkiye e, güzergah koyduk. E, araçlar gönderiyoruz. İşte ileriye doğru bu araçlarımız çok daha sıklaşacak. E, bu konuda hiçbir açığa sebep vermeden bu işi çözeceğiz. Oranın yolcu taşıma işini aksatmayacağız. Bu vesileyle başkanım da bizi sağ olsun ziyarete geldi. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Çok memnun olduk, çok mutlu olduk.
Bundan sonra desteğimiz de son derece fazladır başkanımıza. Her zaman emrindeyiz.
Estağfurullah. Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de Yunus Emre'nin hakikaten e, öz Türkçe ile söylemiş olduğu bir dörtlükte, bir beyitle bitirelim. Yunus Emre tabii ki gönülleri irşat etmek üzere daha çok e, şiirlerini yazmış. O vesileyle de gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim. Bu dünya kimseye kalmazdan hareketle esasında bu dünyanın kimseye kalmaması için insanları önce sevelim, ardından sayalım diyor. Bunun da temel yolu ağzımızdan çıkan sözlerin ne kadar çok önemli olduğu ile ilgilidir. Bu duygularla da en son bir dörtlükte bitirmiş olalım. Yunus Emre diyor ki, sözünü bilen kişinin yüzünü ağ ede bir söz, sözünü pişirip diyenin işini sağ ede bir söz. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı. Söz ola oğlu aşı, bal ile yağ ede bir söz demiş. Çok teşekkür ediyoruz.